Herkese merhaba arkadaşlar, ben GBP HÜS0. Arkadaşlar bugün PlayStation 4 Gold'unu oynuyorum arkadaşlar. Yani bütün ekipmanlarım PlayStation 4 Gold'un, PlayStation 4 Gold'u. Sonra kulaklığım arkadaşlar PlayStation özel. Bu arada arkadaşlar Item Shop'a da bildiğiniz üzere ayarlayabilirsiniz yani. Eskiden ki Bambi skinleri geldi. Yani benim favorilerimden biri Tifu her zaman ve Arap Bambi arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu arada oyuna da eski sezonun Bambi Pickaxe'i geldi. Bence çok güzel yani, sesi de güzel. Bence. Hatta böyle göstereyim sesini. Nasıl gösterilir bilmem de PlayStation'ı. <laughs> Arkadaşlar bu arada bildiğiniz üzere ben zaten genellikle, hatta genellikle değil her zaman bilgisayarda oynarım ama bu sefer bir challenge yapıp PlayStation 4 kolumdan oynamaya çalışacağım arkadaşlar. O zaman hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maç içine giriş yaptık. Kaynak atmacalara doğru girdim arkadaşlar. Bütün ayarlarımı kendi oynanışıma göre yaptım yani kendime hızlı gelme, yavaş gelme ayarlarını falan hep onları kendime göre yaptım. Hayatımda ilk defa oynayacağım. Hep abimin oynayışını gördüm. Abim zaten profesyonel kontrol game olduğu için o öğretmeye çalışacağım ama ben öğrenmem çünkü ben sevmem.
Yeah, boy.
Kaynana ilk defa adam gelmedi. Oha. Çok geldi. <laughs> Gene çok gelmedi. Burası arkadaşlar vallahi çaycı evidir. Eğer buraya atlayacaksanız çayları düşünüp atlayın. Çünkü burası bizim ekipman şey chest yok. Ekipman favori evimizdir. Ama burada chest var. Allah aşkına. Aç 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 aç. Normal. Oh. Bu arada arkadaşlar kör olursanız da özür dilerim. Çünkü söylediğim gibi hayatımda ilk defa oynayacağım. Fight chestleri çıktı bile vallahi. Buradan geçilir mi? Aha. Denediğimde bir kere geçilmezdi. Tamam hadi. Rush atacağım. Bu evde başka... Ya benim bu evdeki en sevdiğim yer tuvalettir. Chest çıkmasa bile tuvaletten en az bir tüfek çıkar. Yani. Zıp çıktığında adam var. Neredesin? Hadi. Nereye gittin? Oğlum be. O aim'in pro. Oh yes be. Yes. Aim assist. <clears throat> Bu bizim prolumuz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi her şeyde iyiyik. İsterse şey gelsin, adını unuttum onun. Nintendo Switch gelsin, isterse PlayStation gelsin. Bizim her yerde proluğumuzu gösterecek arkadaşlar. Devam edecek proluğumuzu göstermeye.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bir adam da hadi rush hadi. Hadi. Bu arada arkadaşlar bu tarz PlayStation videolarına gelmesini isterseniz yani kontrolörde oynama videolarına gelmesini isterseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yani gerçekten sizlerin desteğine çok ihtiyacım var. Hadi. Nereye gideyim? Başka adam yoksa. Nereye gideyim? Nereye gideyim? Harabelere gideceğim. Birazcık da pink var. Alayım buradaki arabaya da gideyim arabelere. Kontrolörde araba sürmek nasıldır bir bakayım önce. Nasıl? Biri yok. Nice. Biri yok üstünde. Bu büyük ihtimal arkadaşlar buralarını editçime kestireceğim buraları. Ya adam nasıl yok? Ben biraz önce daha gördüm buralarda bu attıklarını ama de neyse. Tapos tapos. Alayım buradaki medkitçiyi. Ah! Hayır! Shield diyeceğim. Arkadaşlar adam bastı, boku yedik. Edit adam arkamda. Hayır. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci maçımıza giriş yaptık. Tekrar kaynara gideceğim. Tekrar çaycı evine gideceğim arkadaşlar bizim. Biraz ısınayım çünkü daha ısınmadım yani. Daha belki daha oyuna başladım başlayalı daha yani en az 8 ay oldu oynamalı ya da 9 ay. Zaten hiç Fortnite oynamadım ben arkadaşlar PlayStation 4 kolunda. Başka böyle Call of Duty tarzı oyunlar oynadım. Ama daha ısınmadım yani. Benim içimde her yetenek var yani, ısınmadım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Dolayı. Tekrar geldik çay cebine. Gene burada chest yok. Nice o. Adam geldi, kaç. Gel be hadi. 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 Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi pickaxe. Pickaxe yok.
Nice.
Kaç kaç kaç. Adam ne var indi. Hayır. Adamlar benzinden boğacak demek. Her maç yaptığım gibi. Tabanca puro. Adam var. İlk muz yiyeyim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Faceway'e bağladığım maça geçtik. Kaçıncı maç artık ben de bilmem. Herhalde üçüncü mü dördüncü mü öyle bir şey. Ama arkadaşlar içindeki Faceway'i çıkarmak için Stark'a geldim. Şimdi yargı dağıtacağım. Onlar zaten avans değildi de ısınmadıydım ondan dolayı.
A few moments later.
はもう。
Yeter be yeter.
Yeter lan yeter! Yeter!
Arkadaşlar Enter Erdem'e başlıyorum. O çok da, uçakta neredeyse tam konforluğun üstünden geçti. Şimdi yargılayacağım herkesi. Gırbaçlayacağım, şaplaklayacağım. Artık bıktım. Bıktım yani artık. Derim ver bütün oyun gelsin konforluya. Deleyim herkesi geçeyim uğraşta. Sinirim bozuluyor artık. Buradaki ev benim vallahi, burası Çaycı 5 evidir. Burası da konforludaki çaycı evidir. Niye çaycı 5'ti ben de bilmiyorum.
No, no, no.
Hadi.
Why are you crying?